Bir dil öğrenilirken kelime bilgisi ve dil bilgisinin yanı sıra okuma, yazma, dinleme ve konuşma becerilerinin de beraberinde geliştirilmesi gerekir. Bunun sebebi ise bunların bir bütün olmasıdır. Her ne kadar karmaşık ve zorlayıcı gözükse de bu kavramlar birbirlerini beslerler. Yani öğrenilen kelime ve dil bilgisi kuralları yazmada ya da günlük konuşmada kullanılarak pekiştirilebilirken, okuma ve dinlemede de öğrenilen kavramların farklı şekilde kullanımları görülür. Kısacası bir dil öğrenirken sadece dil bilgisi ve kelime bilgisi öğrenmek yeterli olmayacaktır. Bu bahsettiklerim bütün diller için geçerli. Eğer Almanca öğrenirken bu bahsettiğim kavramların hepsini bir arada götürürken nasıl bir yol izlenmeli ve de hangi kaynaklardan yararlanmalı öğrenmek istiyorsanız haydi başlayalım. Kelime bir dilin en temel yapı taşıdır. Bu nedenle bir dil öğrenirken ilk önce kelime öğrenmeden başlanılmalıdır. Almanca kelime bilginizi geliştirebilmek için uygulamalardan yararlanabilirsiniz. Günlük on on beş dakikalık hedefler koyarak yeni kelimeler öğrenebilir, aynı zamanda da bir önceki günlerde öğrendiklerinizi tekrar edip pekiştirebilirsiniz. Almanca öğrenirken kullanılabilecek birçok farklı uygulama var fakat kelime bilgisini geliştirirken en yardımcı olduğunu düşündüğüm uygulama Memrise uygulaması. Eğer Türkçe Almanca ilerlemek istiyorsanız Almanca birden başlayabilir, eğer İngilizce Almanca öğrenmek istiyorsanız da German birden başlayabilirsiniz. Bu uygulamayı kullanırken kelimelerin telaffuzlarını öğrenebilir, aynı zamanda hızlı tekrar seçeneğiyle öğrendiklerinizi de pekiştirebilirsiniz. Sadece Almanca değil, aynı zamanda farklı diller ve farklı konularda bilginizi geliştirmek için de bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Az önce de bahsettiğim gibi Memrise dışında Almanca geliştirirken kullanabilecek Duolingo ya da Mondly gibi birçok uygulama var. Fakat benim bu zamana kadar ara vermeden kullandığım Memrise uygulaması olduğu için burada bahsetmek istedim. Almanca öğrenirken kullanabileceğiniz uygulamalar ile ilgili daha fazla bilgi almak için yukarıdaki videoya göz atabilirsiniz. Öğrenilen kelimelerin günlük hayatta bir anlam ifade edebilmesi için dil bilgisi kurallarını da öğrenmek gerekir. Bu nedenle kelime bilgisi ve dil bilgisi bir arada geliştirilmelidir. Almanca dil bilgisini geliştirirken seviyenize uygun yerden doğru bir şekilde ve doğru sıralamayla başlamak ve aynı zamanda doğru kaynakları kullanmak önemlidir. Konuları düzenli takip edebilmek ve çalışabilmek için kurslara kayıt olabilir ya da internetteki kaynaklardan faydalanabilirsiniz. Kendi kendinize zamana yayarak ve disiplinli bir şekilde çalışmayı seviyorsanız o zaman Udemy gibi platformlarda bulunan online Almanca kurslarına göz atabilirsiniz.
Eğer insanlarla etkileşime geçmeyi seviyorsanız böyle bir durumda da normal kurslara kayıt olabilirsiniz. Her ne kadar günümüzde pandemi nedeniyle bu kurslar da artık online ortamda olsa da en azından Almanca öğrenen diğer kişiler ile iletişim kurma şansınız olacaktır. Herkesin öğrenme şekli farklı olsa da bir dil öğrenirken düzen çok önemlidir. Öğrenilen dil bilgisi kurallarını ve kelimeleri pekiştirmek için bir defter tutabilirsiniz. Öğrendiğiniz kelimeleri ve dil bilgisi kurallarını bu defterde eşleştirebilir, kendi cümlelerinizi kurarak bu kuralların ve kelimelerin aklınızda kalmasını kolaylaştırabilirsiniz. Öğrendiklerinizi pekiştirmek için kendi cümlelerinizin yanı sıra farklı kaynaklardan da yararlanmak faydalı olacaktır. Bu nedenle bir dil bilgisi kitabı edinebilir ya da internetteki ücretli, ücretsiz kaynaklardan yararlanabilirsiniz. Almanca öğrenirken kullanabileceğiniz kaynak kitaplar ile ilgili linki açıklama bölümüne bırakıyorum ve eğer kullanabileceğiniz online ücretsiz kaynakları merak ediyorsanız yukarıdaki videoya göz atabilirsiniz. Düzenli bir şekilde çalışmak da dil öğreniminde büyük bir rol oynar. Bu süreçte kendinize bir zaman dilimi belirleyip düzenli olarak çalışabilirsiniz. Herkesin dikkat dağılma veya odaklanma süresi birbirinden farklı olduğu için daha önceki tecrübelerinize dayanarak bu süreyi kendiniz belirleyebilirsiniz. Bu zaman diliminde yeni bir dil bilgisi kuralı öğrenebilir, daha önce öğrendiğinizi pekiştirebilir ya da yeni kelimeler öğrenebilirsiniz. Zamanı nasıl değerlendireceğiniz tamamen size kalmış. Sosyal medya artık çoğumuzun hayatının büyük bir parçası. Gündemi ve arkadaşlarımızı takip etmenin yanı sıra kurslarda ya da kitaplarda çok da fazla yer verilmeyen günlük konuşma kalıplarını öğrenebilmek, günlük quizler ile öğrendiklerimizi pekiştirebilmek amacıyla kullandığınız sosyal medya platformundaki Almanca sayfaları takip edebilirsiniz. Bu süreçte Almanca Öğreniyorum Instagram sayfasında takip almayı unutmayın. Öğrenilen dili günlük hayatın bir parçası haline getirmek hem öğrenmeyi kolaylaştırır hem de eğlenceli hale getirir. Öğrendiğiniz kelimelerin Almancalarını günlük hayatta kullandığınız nesnelerin üzerine artikelleri ve çoğullarıyla birlikte yapıştırabilir ya da gün içerisinde bu nesneleri kullanırken Almancasını hatırlamaya çalışabilirsiniz. Başlangıç seviyesinde günlük konuşmada sıklıkla kullanılan cümleleri ya da cümle kalıplarını kendi kendinize kurmaya çalışabilir ve bunları sesli bir şekilde telaffuz edebilirsiniz. Böylece konuşma becerileriniz de gelişmiş olacaktır. Yazma becerilerinizi geliştirebilmek için de kendinize bir defter daha alabilir ve bu defteri günlük olarak kullanabilirsiniz. Konuşma ve yazma becerilerinin yanı sıra dinleme ve okuma becerilerini de geliştirmek gerekir. Dinleme becerilerinizi geliştirebilmek için seviyenize uygun Almanca çizgi film, film ya da dizi izleyebilir. Okuma becerilerinizi geliştirmek içinse seviyenize uygun kitaplar okuyabilirsiniz. Böylece günlük konuşmada ya da sokak ağzında kullanılan kelimeleri ya da kelime gruplarını öğrenebilir. Aynı zamanda da öğrendiğiniz dil bilgisi kurallarının farklı cümlelerde nasıl kullanıldığını görebilirsiniz.
Almanca öğrenmek diğer diller gibi uzun soluklu bir serüven. Öğrenme süreciyle ilgili hedef belirlemek bu serüvende yol alırken kaybolmanıza engel olacaktır. Kendinize ilk başta büyük bir hedef belirleyebilir, daha sonrasında bu büyük hedefi küçük alt başlıklara bölerek ilerleyebilirsiniz. Böylece her bir küçük adım tamamlandığında aslında büyük hedefe bir adım daha yaklaşmış olacaksınız. Eğer hedefiniz B bir sertifikası almaksa ve başlangıç seviyesindeyseniz kendinize makul bir sınav tarihi belirleyebilir ve daha sonrasında adım adım o sınava doğru gidebilirsiniz. Yani A bir, A iki ve B bir konularını öğrenebilir, daha sonrasında ise sınava yönelik çalışmalar yapabilirsiniz. Bu durumda en önemli olan şey hedeflerin gerçekçi olması. Eğer hedefler gerçekçi olmazsa hem hedefinizi gerçekleştiremezsiniz hem de Almanca öğrenme motivasyonunuz düşer. Almanca öğrendikten sonra bunu belgelendirmek istiyorsanız Goethe ya da TELC gibi sınavlara girebilirsiniz. Bu iki sınav birbirine benzese de bazı bölümlerde farklılık gösterebiliyor. Bu nedenle size tavsiyem dil bilgisi konularını bitirdikten sonra hangi sınava girecekseniz o sınava yönelik çalışmak. Yani eğer Goethe sınavına girecekseniz o zaman internette Goethe'nin yayınlamış olduğu ücretsiz örnek testlere göz atabilir. Eğer TELC'e girecekseniz de o zaman TELC'in örnek sınavlarına göz atabilirsiniz ve de çözebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli şey zaman. Az önce de bahsettiğim gibi Almanca öğrenmek uzun soluklu bir serüven. Fakat bu serüvende ilerlerken kendimize hedefler belirlersek ve bu hedefe ulaşmak için doğru yollardan gidersek bu serüven keyifli bir hale gelecektir. Burada bahsettiklerim tabii ki de birer tavsiye. Bu tavsiyeler ise Almanca öğrenirken kendi tecrübelerimden ve de Almanca öğrenen yakınlarımın tecrübelerinden faydalanarak oluşturulmuş tavsiyeler. Peki ya siz Almanca öğrenmeye nereden başlamayı düşünüyorsunuz ya da nereden başladınız? Bunu bizimle paylaşın. Almanca öğrenmeyi daha kolay bir hale getirebilmek için video sonundaki kartı tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.